Hoş geldin Sevil.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nereye gidiyorsun?
Benim tiyatro oyunum vardı Taksim'de.
Hı hı.
Oyunum bitti. Asmalı Mescid'de arkadaşlarımla bir şeyler içeceğiz.
Güzel. Gel bakalım. Tuğçe.
Genel olarak baktığımda güzelsin Sevil. Kafan çok karışık galiba. Yani hani bir gün bir ne bileyim seni böyle farklı şeyde bir modda görüyorum. Çok mu ne hep mi karışık? Hep karışık ama sanki bu dönem biraz daha öyle gibi geliyor. Neden acaba?
Kafam karışık derken tarzımla alakalı mı karışık?
Tarzınla alakalı değil. Sanki böyle hani soru işaretlerini giyinirken de bazen bakıyorum sana. Yani mutsuzluk artık hani o senin ifaden ama hani bu aralar sanki biraz daha öyle gibisin.
Mutsuzluk ifadesini anlayamadım.
Daha böyle bir ne bileyim sende böyle bir durgunluk da var sanki bu aralar.
Tabii yani doğal üst üstüne üzücü işareti alırsan sen de herhalde durgun olursun ya da moralin bozuk olur. Ama ben öyle olduğumu düşünmüyorum. Dün mesela çok eğlendim programda. Şu an hiç de öyle şey değilim ya, gayet iyiyim.
Bugün için söylüyorum.
Bugün için yorgunluktan herhalde hafta sonuna denk geliyor ister istemez ama ruh halim öyle değil bence yani.
Bugün gördüm.
Gayet iyiyim, gayet de neşeliyim, keyifliyim.
Hemen ters algılanacak bir şey söylemedim. Hep böyle böyle
Omuzlar geri gitti
Bir
yapmana gerek
falan.
daha anlayamıyorum.
yok.
İkiniz birden konuşunca arkadaşlar biriniz hani hanginize odaklanacağımı şaşırıyorum. Teker teker konuşursanız çok iyi olur.
Tek ben konuşuyorum.
Ben salça oldum, pardon.
Bana bu kadar <laughs> hayır yani bana bu kabadayılığına gerek yok. Kötü bir şey söylemedim.
Kabadayı mı?
Bir anda efelendin.
<laughs> Kabadayı da oldum.
Hayırdır?
Hadi bakalım iş. <laughs> Kabadayı eksikti. Kabadayı da oldum. Tamam neyse.
Bence bizim yürüyüşlerimizi yapacağına biraz evde kombin yap.
Bir saniye sen girme oraya, sen girme. Ben Tuğçe ile konuşuyorum. Sen sus.
Onu Öykü Hanım karar verir.
Sıranı bekle bir dakika. Tuğçe ile konuşuyorum.
Bir dakika falan diyemezsin de o elini bir indir önce.
Tuğçe'ye saygısızlık yapıyorsun. Tuğçe'ye saygısızlık yapıyorsun.
Öykü Hanım var burada, o sana düşmüyor.
Arkadaşım. Öykü Hanım tabii ki sana söz hakkı vermedi şu an.
Tuğçe'cim müsaade ediyor musun arkadaşım?
Öykü Hanım'a soralım istersen.
Heh.
Ayıp. Bir sıranı bekle yani.
Dün
Sordun mu Nil bana?
Öykü Hanım konuşabilir miyim? Tamam, sustum.
Böyle susarsın işte.
Daha bitirmedim zaten.
Tamamlasın.
Ama lütfen söz verin.
Tamam.
Böyle kalırsın işte.
Yo, öyle kalmadım.
Tamam.
Sen de böyle kalıyorsun.
Tuğçe tamamla.
Tuğçe'cim.
Onu merak etmiştim. Yani aksi söylemeni gerektirecek bir şey söylememiştim.
Okey, ben anladım seni, tamam.
Hassasiyetini de anlıyorum.
Yok yok, iyiyim bugün, iyiyim. Bir rahatsızlığım da yok.
Anladım, sevindim iyi olmana. Yani çok fazla bir hani şey göremedim ama genel olarak iyisin diyeyim.
Asmalı Mescit, oyun falan, spor, salaş böyle.
Evet.
Böyle gidiyorum yani. Ben normalde böyleyim sıradan.
Asmalı Mescid'de yürünür mü öyle hani biraz Arnavut kaldırımı taşlar, botlarla?
Yürürüm, kalın topuk olduğu için evet.
Çok yüksek değil mi?
Hı hı. Yo, yürüyorum ben.
Ben de yüksek topuk seviyorum ama biraz fazla Platform buldum. Baba platform.
Dolgu sapıkta da yürüyorum, bu şekilde de yürüyorum. Taksim'de de giyiyorum.
Sevil'e bir gamsızlık gelmiş.
Vallahi bir her söylesem ben yaparım falan.
Vallahi ben podyumda da yürüdüğüm için
Tamam ama yani podyum değil orası
Vallahi yani.
18-19 pont ayakkabılarla bunlar bana ne ki yani, vız gelir tız gelir yani.
şimdi.
Şükürler olsun, tek kabadayı ben değilmişim. Yaşasın.
Hakan Bey sana söylemişti ya melek yüzü şeytan diye. İçinden bir kabadayı da çıktı. Hayırlı olsun diyorum.
Şeytan ayrı, kabadayı ayrı. O bence tabii yeni yeni tanıyorsunuz.
Hayır işte yani yeni yeni bir yüzler göstermeye başladı.
Ben hemen kendimi gösteren bir kız değilim. Önce gözlemlerim, alışırım ortama ondan sonra.
Ah ah, dertsiz başımı
Yani.
Nil,
yaktım.
Hadi bakalım.
çatlayacaksın birazdan orada.
Çatlıyor. <laughs>
Senin bu hazımsızlığın ne olacak?
Hazımsızlığım mı?
Evet. Bayağı karın ağrın var senin.
Gayet iyi hazımlıyım. Soda da içtim biraz önce. Oo, gayet iyi.
Yok yok, bayağı karnın ağrıyor.
Her şeyi hazımlıyorum. Senin gibi belki, bilmiyorum ya. Aslında sen benden daha hazımsızsın ve eleştiriyi kaldıramıyorsun yani.
Yo, hiç değil. Yo, gayet eleştiriyi kaldırıyorum. Bak ben oraya çıktığımda istediğini söyleyebilirsin.
Tabii ki canım, sıran gelince görüşürüz.
Senin gibi tepki hiçbir zaman vermiyorum.
Sıra sana gelecek.
Gelsin. Geleceği varsa göreceğin de var. Onu unutma da.
Peki.
Dün zaten kafan karışıktı o giydiğin yelek ve pantolonla.
Yo, gayet severek giydiğim bir kombindi ve ben bir açılışa gittiğimde öyle gidiyorum, böyle gitmiyorum yani.
Bugün de karaları bitirelim mi?
Benim de sporum bu.
Bitirebilir miyim?
Hayır, ben konuşuyorum şu an.
Hayır derken hayır diyemezsin.
Ne diyeyim, evet mi diyeyim?
Nil'e söz verdim. Sevil.
Bak işte böyle kala kalırsın. Demin sen bana demiştin.
Tamam söyle hadi, içindekileri söyle de patlıyorsun orada, şiştin aynı. Balon gibi patlayacak şimdi.
Sevil'cim, seviyeni çok düşürüyorsun. Biraz buna dikkat et.
Tabii tabii, aynen evet. Senin seviyene inmekle düşüyorum, haklısın.
Biraz buna dikkat et. Kıyafetini eleştirmek istiyorum.
Hı hı.
Bir sus artık bence.
O zaman başlamayacaksın öyle hazımsızlık falan gibi muhabbetler etmeyeceksin.
Öyle olduğunu düşünüyorum.
Kusura bakma.
Arkasındayım. Burada söylediğim her şeyin arkasındayım.
Hiç de öyle değilim ben Nilcim, hiç de öyle değilim. Tamam.
Olmayabilirsin. Ben böyle düşünüyorum.
Sen öyle düşünüyorsun, kafana göre düşün, takıl sen.
Bu benim fikrim zaten. İstediğimi de düşünmekte özgürüm. Özgür irade diye bir şey var çünkü. Karaları bağlamışsın. Asmalı mescide gidiyorum.
Tabii dün sen...
Takayım bir bere. Tek elime bir eldiven takayım. Orada metalli ceketi alayım.
Aynen böyleyim ben, kop kop kop.
Bir saniye ama arkadaşım konuştur ya bir.
Okay. Aa bak sen.
Bir konuştursana.
Ay dayanamıyorum, ne yapayım?
Dayan bir tut kendini işte, hazımsızsın.
Zor duruyorum, zor.
Bu yüzden diyorum hazmın yerinde olsa dayanırsın.
Hazımsız değil, eleştirilerin o kadar basit ki.
Aynı anda konuşmayın. Nil tamamla.
Buradaki deri eldiven delikleri, buradaki şifonun, deri ceketindeki metaller, ayakkabındaki çizgiler, ipler. Sevil'cim benim için olmadı.
Nilcim, sen de dün dümdüz bir tane lambada eteğiyle işte diz üstü bir çorap giydin.
Yo, star bir ceketim vardı ve çok beğenildi.
Benim için çok çok basittin. Çok basittin, kusura bakma.
Star bir ceketim vardı ve çok beğenildi.
Ben beğenmedim, tarz değildin. Senin fanlarınla görüşmeyi...
Sana düşmedi ki, orası karar veriyor.
Ben konuşuyorum şu an, izin verirsen.
Orası karar veriyor. Konuş, ben oturayım.
Fanlarına görüşmeye gidiyorsun ama fanların senden daha şık gelir eminim.
Şöyle.
Bir de üstündekine bak, ne o öyle, disko topu gibi.
Parıldıyorsun yani.
Önce aynaya bak, ondan sonra benim üstüme bak canım benim.
Sen kendini ne sanıyorsun? İki parıltılı taşlı bir şey giyince şık mı sanıyorsun kendini? Tarz mı sanıyorsun?
Tamam, sakin olalım.
Çok merak ediyorum Nil'cim.
Nil bitti mi?
Bitti Öykü Hanım.
Çünkü çok taşlı şeyler giyerek hani tek parça bir taşlı bir şeyim olsun, içi dümdüz siyah olsun, ben şıkım oldu.
Aa, tek parça deyince aklına ben gelmeyeyim tek parça deyince. Bak burada kaç kişi var.
Vallahi tek parça demiyorum, tek taş. Hani böyle bir kombinin var mesela, ceketin taşlı böyle, rengarenk.
Böyleyim, bak böyleyim, bak, bak böyleyim.
Çok kötüsün.
Böyle değilim, böyleyim. Üzgünüm. Saygılar.
Pelin.
Çok kötüsün benim için.
Sevil, günleri karıştırmışsın.
Ne günü?
Galamız yarın bizim.
Nasıl yarın galımız?
Bembeyaz bir suratla gelmişsin. Yani elbisen tamamen zaten sıradan, hiç konuşmuyorum.
Ne yapayım, rockçılar gibi şey mi süreyim?
Berbat gözüküyorsun. Ama suratın bembeyaz.
E senin de bembeyaz, sen kendi saçlarına bak.
Ama ben sarışınım.
Sarışın mısın? Yapma Allah'ını seversen. Her yerin bembeyaz yani. Bir o saçlarını boyat da biraz yüzünün rengi çıksın. Fatma Girik'te olduğu gibi.
Boyatmayacağım bir kere, ben böyle seviyorum.
Evet, tenim beyaz. Ne yapayım? Solaryuma mı gireyim her gün ya?
Hayatım yüzün bembeyaz, makyajını o güzel kızı almışsın.
Ben böyleyim, yüzüm beyaz.
Yerine başka böyle bir kostüm partine gelir gibi bir kız var şu an karşımda.
Git makyaja söylerim içeride şimdi pudralama yaptırırım arada, tamam mı? Rengime kavuşurum. Makyajla alakası var yani.
Bayağı alakası var. Sen kendine böyle aynaya baktın mı?
Tenim beyaz, ışıklardan parlıyorum yani.
Beğendin mi? Şu halinde kendini beğendin mi? Şık sayıyor musun?
Sen kendine gidip aynaya baktın mı? Senin bacakların daha koyu, yüzün, buran çok ton farkı var Pelin'cim.
Ben gayet baktım, geldim ve ton farkım var.
Önce bir karşındakini eleştireceğine çuvaldızı kendine batır, saçına makyajına bak, ondan sonra gel karşıma.
Ben gayet baktım kendime, jilet gibi çıktım. Jilet gibi de yürüdüm. Sen kendini bu halde beğeniyor musun?
Tamam, teşekkür ederim, beğeniyorum. Okay.
Belki hastadır yani.
Hayır canım, gayet iyiyim yani, ne hastası?
<laughs> Sevil, ben seni kurtarmanın peşindeyim yani.
Hayır hayır iyiyim, makyajım belki şeydir,
Hayır, üşüyordun ya içeride, o
Hayır, çok kötü
ışıktandır ama
yüzden.
gözüküyor.
kendisine bakacak önce yani.
Bembeyaz yani kaşlar,
Üşüyordun, hayır içeride
O çok daha beyaz
dudaklar.
üşüyordu o yüzden yani belki sağlık sorunu vardır diye.
benden. Hayır hayır. Benim saç rengim koyu olunca yüzümün rengi çıkıyor ortaya.
Yani güzel. Yani sahne sonrası, gerçeği söylüyorum, oyunu varmış, ondan sonra rahat edeceği kıyafetler bunlardır diye düşünüyorum yani.
Söylemiyorsun. Güzel mi şimdi kıyafeti?
Zaten Sevil normalde de böyle.
Bu kız tiyatroda oynuyor.
Hakan.
Oyun.
Tiyatroda böyle giyinmiyorum yani.
Bir dakika arkadaşlar. Burası platformu anlayamadınız galiba. En şık kadın biri olacak aranızda, yarışacaksınız. Bir laf etmeyeyim de şeyim kalmasın diye böyle oturunca böyle rahat ediyor. Gitsin evinde eşofman giysin. Burada rahat olacaksın. Burada topuk giyeceksin. Öykü burada rahat mı? O topuğun üstünde kaç saat boyunca yürüyor, yanınıza geliyor, yanımıza geliyor. Rahat mı? Rahat olduğu için mi böyle geliyor?
Ben sadece şunu söylüyorum.
Her şeyin bir oluru var. Bir kendinize gelin artık, yeter. Her şeyin bir oluru var. Buraya şık geleceksiniz. Ben çok sıkıldım bu oyunculardan. Altın portakalda değiliz. Biri oyundan çıkar, biri galaya gider, biri oyununun tanıtımına gider. Sen böyle hiçbir yere gidemezsin. Senin kıyafetlerinden çok sıkıldım ben artık. Bir kendinize gelin ya.
Ben böyle gidiyorum Hakan Bey, gidiyorum ben böyle.
Efendim? Hayatım gidebilirsin ama berbat bir kombinle buradasın. Ben artık senin bu berbat kombinlerinden çok sıkıldım.
Benim saatime yazık bu gördüğüm kötü kombinler için.
Hazır mısın? Geliyor. Sevil Uyar, ayakkabı 189 lira, pantolon 199 lira, çanta 200 lira, tişört 149 lira, mont 150 lira, bere 139 lira.
Neslihan Hanım hep şey diyor ya, neyin içinde kendinizi rahat hissediyorsanız öyle gelin. O yüzden hani o da kendini bunun içinde tiyatro.
Bak şimdi, lafı sadece %20'siyle anlamayacaksın. Laf kurulan cümlenin tamamını anlayacaksın. Tabii ki ben de hep bunun altını çiziyorum. Sen, sen olarak geleceksin. Senin ruhuna göre giyineceksin. Ama en şık haliyle geleceksin. İyi, buraya basma pijamayla gel o zaman. Ben evde hep basma pijama giyiyorum. Bir kere beni karşınızda gördünüz mü pijamalı? Her şeyin bir oluru var. Hele ki sen bunu söyleyecek en son kadınsın. Yıllardır sahnedesin ama sahnede neler giydiğini de biliyoruz. O da ayrı bir case zaten, ayrı bir konu. Burada neler giydiğini görüyoruz. Anladın mı? Onun için lafın sadece başını alıp çekmeyin içinden. Ben sizin gardırobunuzdaki anlamsız parçalara puan vermek için burada oturmuyorum. Sizin tarzınızla doğru kıyafetlerle buraya gelin diye burada oturuyoruz biz hepimiz. Bir kendinize gelin artık ya. Bu zevksizlik, kötü kıyafetler, kötü. Burası bir moda yarışması. Kardeşim, buranın hakkını veremeyeceksen gelmeyecektin. Senin yerine çok daha hakkını vererek oturabilecek bir insanın sen yerini çalmış oldun. Tabii ki kendiniz olarak en şık halinizle buraya geleceksiniz. Sen kendine olmayan sana takım elbise giy gel demiyorum.
Zannedersem yarışmacı olmayı henüz algılayamadınız. Ya da içinizde bu çatışmayı yaşıyorsunuz. Eleştiriye bu kadar her gün maruz kalmak, ne bileyim, egonuzu zedeliyor olabilir. Alışmadığınız bir şey olabilir hayatınızda. Burada bir yarışmaya geldiniz, kendi hür iradenizle geldiniz ve yarışmacısınız. Jürinin gözünde yarışmacısınız. Bu yarışmanın devamını sağlayan kararlar, kimin gideceği, kimin kalacağına dair kararlar bu jüri tarafından veriliyor. Sizin öncelikli olarak jürinin kararlarını sorgulamama, onlarla diyaloğunuzda gereken saygıyı göstermek gibi, nasıl ki iş hayatınızda bu saygıyı, ast üst ilişkisini sürdürüyorsunuz, bu kültüre, bu görgüye sahipsiniz ki profesyonel kariyerleriniz var.
Ben bunca zaman... Evet, haklısınız. Evet.
Aynısını burada da uygulamanızı rica ediyorum sizden.
Ben bunca zamandır hiç sesimi çıkarmadım hiçbir şekilde.
Sen hiçbir jüri üyesine sesini yükseltemezsin.
Sesimi de yükseltmedim ama artık hani ne yapacağımı şaşırıyorum.
Ne yaptın?
Bugün ilk defa oldu, özür dilerim.
Onu söylemenin başka yolunu bulmalısın Sevil'ciğim.
Ama gerçekten hani benim de bir insanların patlama noktası var. Tamam, burada hanımefendi oturuyoruz, prenses gibiyiz, yok asık suratlıyız, ağlaz falan diye hani söyleyemeyecek miyim?
Biriktirme o zaman içinde, söylemen gerektiğin yerde.
Ama bu benim gerçekten jüriye saygısızlık yapacağımdan değil. Ama ben hani demek ki bilmiyorum. Ben iddialıyım zannediyorum. Demek ki değilmişim. Bunu öğrendim.
Ama çok gel git yaşadın kendi kararlarınla, bir stil danışmanıyla onu mu yapsam, bunu mu yapsam?
Evet, kendi kararlarımla bir sürü şey, evet aynen bir sürü şeyler denedim.
Bu benim diyorsan
Şık olmak Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Yeri geldi stylingle çalıştım, yeri geldi kendi kombinlerimi yaptım.
Tamam, benim söyleyeceğim şey çok net. Jürinin kararlarını lütfen sorgulamayın ve lütfen saygı çerçevesinde cevaplarınızı verin.
Tamam, özür dilerim ama gerçekten patlamalarım oluyor benim de, hani çıkışlarım oluyor.
Elbette ki görüşlerinizi söyleyeceksiniz ama bunu saygı çerçevesinde yapın. Rica ediyorum.
Sevil, lafı uzatmayacağım. Her şey konuşuldu ama bilin ki sizinle alakası yok şahsiyetinizle. Biz tamamen kıyafetlerle savaşıyoruz. Ve sizin bir şeyleri öğrenip size daha iyi olsun, daha iyi kendinizi ifade edin giyinerek diye.
Anlıyorum Neslihan Hanımcığım, anlıyorum. Hani siz diyorsunuz ya kendiniz gibi gelin diye. Ben de böyle gidiyorum. Hani böyle rahat hissettiğim için tamam şık değilmişim, alırım puanımı, otururum.
Şimdi şıklık, şıklık.
Yapacak bir şey yok. Özür dilerim Hakan Bey sizden de. Gerçekten hani isteyerek yaptığım bir durum değil.
Bak şunu anlamıyorsun. Kendiniz olarak gelin demekle size ait olmayan kıyafetleri, kombinlerin içine girin demekten kaçınıyoruz. Sen tabii ki iyi hissettiğin halinle kendi tarzına gel ama en iyisiyle gel. Çok sıradansın. Bu kıyafetin nesi şık? Senin tarzın diye, sen rahatsın diye ben bu podyumda bunu görmek zorunda mıyım? Kaç sezondur devam ediyor bu yarışma. Ne kızlar geldi geçti buradan. Hiç mi izlemiyorsun? O kızların tarzı yok muydu? O kızlar rahat gelmiyor muydu buraya? Allah aşkına söyleyin bana ya.
Demek ki başarısızım giysi anlamında.
Başarısızsın.
Evet, başarısızım.
Problem bu.
Evet.
Sen bir yarışmadasın.
Kabul ediyorum.
Senin gardırobundaki tişörte puan vermiyoruz.
Hakan başarısız değil, farkında değil.
Senin tarzında en iyi olduğun hale puan veriyoruz. Ben daha konuşmak istemiyorum, puanımı vermek istiyorum. 5.
Sevil, farkında değilsin. Veya başkaları da var burada. Anlattığımızı algılanmıyor. Şıklık demek takıp takıştırmak değil. Kendin olmak demek evdeki pijamanla gel demek değil. Çok zor bir çizgi bu. Evet, çok zor bir şey istiyoruz.
Evet, ben hayatımda hiç bu kadar zorlandığımı anlamamışım demek ki.
Ama bunun farkına varman gerekiyor.
Yani ilk defa inanın hani hayatım boyunca oyunculuk da yaptım, modellik yaptım, birçok zorluklardan, hayat mücadelesi vesaire her şeyden geçtim. Ama giyinmenin bu kadar önemli olduğunu ilk defa ben burada anladım.
Ya giyinmek öyle...
Şık olmanın yani nasıl...
Buraya gelene kadar yemek yarışması mı sanıyordun burayı?
Efendim?
Yemek yarışması mı sanıyordun buraya gelmeden?
Hayır, <laughs> yemek yarışması sanmıyorum.
Buradaki en önemli şey giyinmek.
Bak.
Onu anladım. Onu cidden çok zormuş gerçekten kombin yapmak.
Hayatım bunu imzayı atmadan anlayacaktın.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, bilemezdim işte, yaşamadığım için tecrübe sahibi olmadan bilemem.
Neyi bilemezdin ya? Yarışma moda yarışması. Kombinlerinle puan alıyorsun.
Ben
Sen okumadan imzaladın herhalde.
hayır, okudum tabii ki, kombinlerimle yarışıyorum ama demek ki ben başarılı değilmişim. Kombinlerim sürekli beğenilmiyor. Ben elimden gelen farklılıklarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Demek ki ben şık değilim yani. Stilsiz bir kadınım yani.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, lafı ben de bitiriyorum çünkü her şey konuşuldu.
Evet.
Giyinmek öyle bir şey ki insanın hakikaten ambalajı. Dünyanın neresinde olursam olayım. Mesela bir havaalanı, kimseyi tanımıyorum. İnsanlar uçaktan uçağa koşuşuyorlar. Oturup uçağını beklerken insan izliyorsun, biri geçiyor. Ben insanların kıyafetten hayatta ne iş yaptıklarını anlıyorum, biliyor musun?
Böyle bir paket bu. Oraya varmanız lazım.
Evet Sevil, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Yetersiz. Sen böyle bir şey tabii ki giyebilirsin. Gündüz bir yere gidebilirsin. Ama daha şık halinde gelmelisin. Çok sıradan gelmişsin.
Efendim, daha şık sıradan.
Deriler, kolyeler, bir şey yapabilirdin, daha farklı bir şey. Bir imza atabilirdin bu tarzı. Çünkü ben bu rock tarzları severim. Ama onu hakkın vermelisin. Şu anda çok sıradan gelmişsin. Sorun orada. Kötü değilsin ama yetmiyor. Podyum için şu anda bu kombin yetmiyor. Onu demek istiyoruz.
Anladım.
Biraz aç kendine ve çaba. Alt.
Böyle bir buraya dekor kurmak ayrıcalıkmış gibi geliyor şu anda bana. O zaman ben de albüm tanıtımı burada yapayım. Var mı müsaade?
Sadece tarzımız konuşsun. Kimse reklamını yapmasın. Bu kadar basit.
Ne yapmaya çalıştın? Bununla nereye gidiyorsun?
Algılamaya çalışıyorum önce. Hani nasıl böyle buraya gelebildiğini.